Herkese selam. Tohumlarımızı filizlendiriyoruz serimizin beşinci günündeyiz. Beyefendi çiçeği bayağı büyümüş. Bence en büyüyen o. Papatyalar da büyümüş. Başka da çok büyüyen yok. Mavi sarmaşık da biraz tohumlanmış, büyümüş. Birazcık sulayalım bunları. Fazla suyunu zaten o bırakacak. Çünkü böyle hepsini suladım. Bunun toprağı daha sulu. Ay oluşumun resmi. Bakalım nasıl olacak. Gün gün takip edelim beraber. Nasıl ilerleyecek tohumlarımız.